Herkese selam beyler. Ben Erdem. Bugün sizlerle beraber eee Kara Koyun oynayacağız. Türk yapımı korku oyunu. Hiç uzatmadan hemen başladık. Mert abi de çekmişti bu seriyi. Ga- gayet saran bir seri. Oyunda eee şuraya gidiyoruz biz şu anda. Hatırladığım kadarıyla önümüzde bir keçi kesecek ve şarkı mükemmel. Evet, bu şarkıyla güzel köye gidilir bu arada. Ayda kökledi gazı. Bunu kim? Slenderman. Lan Slenderman. Slenderman. Oğlum ne oluyor? Niye bu kadar yavaş takla attık? Şarkıya bak lan. <laughs> Çok iyi lan. Evet. Tepe taklak geldik. Keçi. Ayda. Ne diyor oğlum bu keçi? Ayda. Oğlum bu keçi ne lan? Onun satayım, patladı bir de. Evet. Kara kuzu. Kara kuzu. Başlayalım oyuna. Evet. Neredeyiz abi? Neredeyiz? Anlasın. Az önce arabamız patladı. Araba perte çıktı büyük ihtimal. Araba... Ayda. Oğlum ne olmuş lan bu arabaya? Ve bu keçi niye burada hala? F tuşuna basarak fener açabilirsin diyor. Keçi niye kaçıyor lan benden? Oğlum yakalayacağım lan seni. Oyunda zıplama yok bu arada. Eğilme de yok. Sadece bir görevimiz var. Ne oluyor oğlum orada? Dur bekle bekle bekle, ben bu koyunu takip edeceğim. Koyun nereye gidiyor ya? Aa, görev verdi. Koyun kayboldu. Köylülerden yardım iste. İsteye göre. Bunlar niye oynuyor lan? Cin mi bunlar? Ve çok mutlular. Ne oluyor? Niye herkes bana bakıyor lan bir anda? Oğlum bunlar ayakları bir anda ters olmasın. Aracımla köy girişine kaza yaptım. Yürüyerek buraya geldim ve yardıma ihtiyacım var. Lütfen bana yardım edin. Onunu satayım. Evim hemen burada. Seni oraya götüreyim diyor. Sana biraz yemek yaparım, dinlenirsin. Cart curt. Oğlum. Bunlar oynuyor lan. Şarkı çalmıyor bu arada.
Aa çalıyor. <laughs> Hadi bakayım. Hayda. Oyna oyna. Sal feneri. Oğlum nereye geldik biz ya? Araba pert ama kafa sağlam aga. Oyna oyna. Aslanım benim be. Oğlum siz ne yapıyorsunuz la? Oğlum az önce kaza yaptık, geldiğimiz ortama bak. Bu nasıl düğün lan? Çok az kişi var. <laughs> Oğlum arkadan biri kapacak diye korkuyorum ben. Biri bir anda arkadan kap kaparsa sıkıntı. Ama bu ortamda kapacağını sanmıyorum. Haydi bakayım. Oynayın beyler. Aslanım benim be. Oğlum ne horon tepiyor da. O niye orada bekliyor lan? Oğlum bu ara şarkı çok sarıyor ya. Hadi beyler devam devam devam. Yorulmak yok, yorulmak yok hadi. Hadi abim benim. Senin içinden geçiyorum ben. Abime bak be. <laughs> Tiplere bak. Tipe bak. Fatih Sayar'a benziyor lan. P U B G'deki. Dur bakayım. Ramiz dayı. <laughs> Ramiz dayı. Ramiz dayı. Bunu benzetemedim. İlla benzeyen biri vardır ama. Neyse çıkak şu ortamdan ya. Sardı he. Abla sen gerek yok ya, sen git evine, ben burada kalırım bu gece. Bayağı sarıyor. Neyse gidelim bakalım. Oğlum bu tip ne lan? La sen git oğlum ya, ben gelmiyorum. Gerek yok dayı, gerek yok. Gerek yok abla. Ben de iyiyim abla, sen nasılsın? Abla gerek yok ya. Düğün iyiydi ya. Ne diyor? Buzdolabında biraz yemek var, onu ısıtıp yiyebilirsin. Lan oğlum ben, ben kaza yapmışım. Bir de kendime yemek mi hazırlayacağım? Ben de köy doktoruna haber verip hemen dönerim. Ne alaka oğlum köy doktoru? Köy dok biri ya benim için galiba. Tamam abla. Bana bakma öyle. Çıkamıyoruz dışarı. O ışık ne lan? Nereye gidiyor oğlum o? Oo kayboldu. O değil de hala çalgı sesi geliyor. Oğlum ben oraya gitmek istiyorum. Ben oraya gitmek istiyorum. Evet. Buzdolabındaki yemeği ısıt. Isıtalım abi. Ne var yemek? Alamıyoruz.
Kuzu ne? Kuzu billur kebabı mı? Koy aga. Yenir. Kuzu demişken o şey olmasın lan bizim baştaki kuzu. Pişecek galiba. Evi araştır. Araştıralım abi. Aa, konu. Şu bıçağı da ver, lazım olur ya. Ben şimdi bu böyle bir ortamda nasıl bir korkunç olay gelebilir başıma bilmiyorum. Baştaki Slenderman köşeyi alabilir beni. Bu adamlardan bir zarar gelmiyor. Oğlum bu cin düğünü olmasın lan. Herkes garip ya. O değil de evi araştır diye ben ne yapacağım? Tuvalete falan mı bakacağız? Aha. Evet. Abi yapma. Dolaba saklanma. Olmasın ya. Kimden kaçacağız ama? Yatamıyoruz mu ya? Fotoğraf. Beni buraya getiren nine iki bin on altı yılında ölmüş. Nasıl? Ha lan. Ha ışıklar karardı. Amına koyayım. Orospu çocuğu, altıma sıçtım. Ananı sikim keçi. Lan. Orayı gösteriyor. Amına. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Ananı sikim bir şey geldi. Nine değil mi lan bu baştaki? Ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Kayboldu ezan okununca. Ezan okununca kayboldu. Sabah ezanı okunuyor. Çıkalım abi. Ananı satayım. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çıkmak değil. Lan no prospect geldi. Sanırım bir cin değilsin. Oğlum cin olsam böyle koşacağım mı? Arifan Reis de arkada kameraya çekiyor. Öndeki bu arada No Prospect'e hiç benzemiyor. Bu sefer gerçek bir şey yakaladığını düşünmüştüm. Kurgu muydu dostum? Neyse sen kapının arkasına geç. Ben, ben yaklaştığımda hızlıca kapıyı kapat. <laughs> Kurgu şey yapıyor. Ne dedin sen? Gerçek bir cin gördüğünü mü söylüyorsun? Tabii oğlum, siz manyak mısınız? Eğer doğru söylüyorsan yerinde olsam bu köyden bir an önce kaçarım. Oğlum siz de gelin işte, size bir şey olmuyor. Bu arada eğer bir cinde kaçsan gözlerini kapat ve içinden üçe kadar say. Tamam abi sayarız. Adios amigo. Nereye gidiyorlar lan? Abi beni alın abi. Can abi. Onu satayım. bir, iki, üç. Can abi. Beni bırakmayın Can abi. Can abi. Can Yavuz abi.
Oğlum ne oluyor? Aa, ne oluyor? Aa geliyor geliyor geliyor. Köy halkı geliyor. Kö- köy halkı geliyor. Ne oluyor bunlar ne? Lan çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. O çok hızlı geliyor. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Çok... Ne oldu? Ya yakalandık ya. Abi ciddi misin ya? Ya o bir daha buradan mı başlayacağız? Sen şaka mısın? Şaka mısın? Abi sen şaka mısın ya? Aa. Hadi ezan okusun seri. Evet kaybol aga. Ezan okunuyor. Çık. Adam olacağım ona göre. Onu satayım. Oğlum bak. Böyle gelmeyin. Ya ben yalnız niye kaçamadım ya? Ya bunlar niye bu kadar hızlı? Ananı satayım. Bir, iki, üç. Abi az daha değiyordum ya. O değil de ben nasıl gideceğim oraya ya? Çok. Bir, iki, üç. Kapat. Şey aç. Evet şimdi gelecekler galiba. Ya o değil de bunlar çok hızlı. Şu önde bir eleman var, o çok hızlı geliyor ya. Ya çok hızlı geliyor ya. Of. Yakalayacak. Arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım. Bakmayacağım arkama. Bakmayacağım. Geldim. Bitti. iki binli yıllarda köylerde görülen yeşil gözlü kara kuzular halk arasında cinlerin alameti olarak kabul edilir ve uğursuzluk sembolü olarak anılırdı. Gece karanlığında rastlanan düğünler, ezan sesiyle kaybolan insanlar. Lan oğlum benim o gördüğüm düğün gerçek değil miydi lan? İnsanlar ve bu düğünlerde sunulan yiyeceklerin hayvan dışkısına dönüşmesi gibi olaylar bu söylentilerin karanlık gerçeklerle iç içe geçmesine neden oldu. Bu kısa oyun ço- çocukluğumuzda anlatılan bu tüyler ürpertici hikayelerden esinlenerek hazırlanmıştır. Ve Kara Kuzu. Ayda. Abi sıkıntı. Devamı yok değil mi oyunun? Ya benim aklımda şey var. Ee, hani o, o sola döndüm, kuzunun peşini bıraktım ya ben. Acaba oradan devam etsem ne olurdu? Her neyse oyun bu kadarmış arkadaşlar. Görüşmek üzere, bir sonraki korku oyunları için takipte kalın. Bay bay.